Merhabalar, Elif Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün gördüğünüz üzere şöyle fiyonklu bir keloğlan oyası yapacağız. Öncesinde her zamanki hatırlatmalarımı yapayım hızlıca. Ekranın sağ alt kısmındaki veya videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmanız mümkün. Dediğim gibi yine e, abone ol butonunun yanındaki zil işaretine tıklarsanız bildirimleri açacaksınız ve böylece her videodan anında haberdar olacaksınız. Onun dışında yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum hanımlar. Şimdi oyamızın alt kısmına bir bakalım. İsteğe göre bu bağlı. Bir sıra halinde zürafa yaparak zemini hazırlayabilirsiniz. Yazma kenarının kıvrılışıyla birlikte zürafanın yapımını e, öncesinde anlatmıştım. Ekranın yine sağ üst köşesine bu defa ekleyeceğim. Yine yorum kısmına da ekleyebilirim. Oradan da tıklayarak izleyebilirsiniz. Ben şimdi hemen oyamızın zeminine başlayacağım. İlk sırasına. Gördüğünüz üzere motiflerimizin ara kısımlarında testere dişi veya kuyumcu kafesi de dediğimiz bu motiflerden var. Sayısını ihtiyaç ve arzunuza göre değiştirebilirsiniz. Ben genelde bu tarz modellerde sekiz tane kullanıyorum. Hemen bir tane veya iki tane yapılışını göstereceğim. Herhangi bir zürafaya bir tane düğüm atarak başlıyoruz. Sıradaki zürafaya düğüm atarak bir tane daha zürafa yapıyoruz. Örmüş olduğumuz zürafanın tepesine ve orta kısmına çıkarak düğüm atıyoruz. İniyoruz sıradaki zürafaya. Eğer yazma kenarına yaparsanız zaten kıvırarak direkt olarak yazma kenarını içine alarak düğüm atacaksınız. Çok basit bir işlem bu. Şu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi motifimizin başlangıcına başlayacağım. dört tane boş zürafa bırakıyoruz. Mesafe bırakmamızdaki amaç motiflerle testere dişlerinin birbirine geçerek çok baskın bir görünüme sahip olmamasını sağlamak. dört. Dördüncü zürafayı da ördükten sonra bir tane boş zürafa bırakıp sıradaki ikinci zürafaya düğüm atarak bir zemin kuruyoruz buraya. Ve şimdi bu zeminin içerisine altı tane orta boy kirpik yapıyoruz. Çıkıyoruz zeminin en sol kısmına.
altı tane orta boy kirpik yapıyoruz. Bu kirpikleriniz dönerse eğer sıkıntı olmaz. Çünkü üzerine zürafalar örerek zaten eğer dönmeler olursa onları yok edeceğiz. O yüzden sorun etmeden devam edebilirsiniz oyanın yapımına. Yine de ille de kirpiklerinizin yapımında çok zorlanıyorsanız eğer şöyle bir tarif etmeye çalışayım püf noktasını. Düğümümü atmadan önce bakın bu sol parmağımla ben bu ipi, soldaki ipi mümkün mertebe sabit tutuyorum. Ve diğer ipi çekerek gerekli olan büyüklüğü ayarlayarak düğümümü öyle atıyorum. Böylece kirpik sabitlenmiş oluyor. İpin büklümü de minimum seviyeye inerek bozulma e, olayı çok minimum seviyeye inmiş oluyor. Şöyle dört tane oldu. Tekrar göstereyim. Sol parmaklarla sabit tutuyorum ve sağ elimle gerekli olan büyüklüğü ayarladıktan sonra düğümümü atıyorum. beş tane oluştu. Bir tane daha öreceğim. Şu şekilde altı tane kirpiğimiz oluştu. Birbirine geçebilir. Bu sıkıntı değil. Şimdi ilk ördüğümüz kirpiğin tepesine en sol kısmına çıkarak düğüm atıyoruz. Dönüşte üzerinden ipi geçiriyoruz tüm kirpiklerin ve düğümümüzü atıyoruz. Soldaki en sol kirpiği, bakın bu sol kısmında küçük kirpikler örerek devam edeceğiz. Bir tane hemen buraya küçücük kirpik yapıyorum. Şimdi sırasıyla her sırada bir tane zürafa azaltarak ilerleyeceğiz. Kendiliğinden zaten eksilt, eksilecek. Bir tane zürafa yapıyoruz sıradaki kirpiğin tepesine çıkarak ve bir sonrakine ve daha sonrakine öyle devam ediyoruz. iki, üç, dört ve beş. Dönüşteki ipi de mutlaka düğümlerimize dahil etmeyi unutmuyoruz. Şu şekilde motifimizi el ütüsüyle toparlıyoruz. Böyle. Şimdi en soldaki ilk zürafanın tepesine çıkarak düğüm atacağız. Dönüşteki ipi mümkün mertebe kısa tutuyoruz. Çok fazla olmasını istemiyorum ki dönüşte bu sağ kısımda çıkıntılar oluşmasın. Yine dediğim gibi sol kısımda olduğumuz için sıra başında bir tane küçük kirpik yapmayı unutmuyorum buraya.
Devam ediyorum. Şimdi böyle sırasıyla devam ettikçe bahsetmiş olduğum azaltma yani eksiltme oluşacak. dört tane zürafamız kalacak. Böyle böyle bir tane kalana kadar devam edeceğiz. Son bir zürafamız kalacak. O oldu, ona geldiğimiz zaman tek bir zürafamız olduğu zaman onun da tepesine bir kirpik yaparak oyamızın devamına geçeceğiz. Şöyle bu sırayı da göstereyim sizlere. Prensip zaten aynı. dört zürafamız kaldı. İlk kirpiğin, ilk zürafanın üzerine çıkarak düğüm atıyorum yine. Buraya kirpik yapmayı unutmuyorum. üç tane zürafam kaldı. Ben şimdi hızlıca işlem tekrarı olduğu için burayı geçeceğim. Yalnız sorularınız olursa bana yazmayı ihmal etmeyin, yorum kısmından sorularınızı yardımcı olurum ben sizlere. Dediğim gibi burayı hızlıca geçeyim. Gördüğünüz gibi tek bir tane zürafam kaldı. Onun da tepesine dediğim gibi çıkarak düğüm atıyorum. Sol kısmına bir tane yine kirpik yaparak bu sol kısımda toplamda altı tane kirpiğimizin olması gerekiyor. Sayı olarak eğer bilmek istiyorsanız diye söylüyorum. Tüm kirpiklerin eşit boyda olmasına dikkat edelim. Şöyle oluştu motifimiz şimdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sağ kısımdan her sıraya birer tane düğüm atarak ineceğiz. Her sırada böylece inmiş oluyoruz. Fazla sıkmıyoruz. Düğümlerimizi, zürafalarımızı yani küçük yapmıyoruz ki toplanma oluşmasın motifimizde. İniyoruz birinci sıraya. Şöyle gördüğünüz gibi indik. Tekrardan son kirpiğin de içine iniyoruz toparlamak için. Böylece inişi de sağlamış bulunmaktayız. Şimdi yeniden son örmüş olduğumuz büyük zürafanın içine inerek devam edeceğiz. Bu iniş ipi haricinde, yani şu an atmış olduğum düğümün haricinde yine sağ, sol kısımda olduğu gibi sağ kısımda da dört tane zürafa yapıyorum boş olmak üzere. Tabi ihtiyacınıza göre, durumunuza göre, zürafalarınızın büyüklüğüne göre bu sayıları adapte edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Daha yakın veya daha seyrek de yapabilirsiniz. Ben bunları Tabii ki kendi elime göre ayarlayarak tarif ediyorum. dört tane boş zürafa bıraktıktan sonra yeniden testere dişi yapımına geçiyoruz. Buradan itibaren dediğim gibi istediğiniz kadar testere dişi, yani kuyumcu kafesi de denilen motiften yaparak oyamızın ilk sırasını bitiriyoruz ve yavaş yavaş artık oyamızın keloğlanlı kısımlarına geçeceğiz. Ben şimdi bunu bitirip ipimi değişeceğim ve beyaz ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizle motifimizin sağ kısmına yine örmüş olduğumuz bu yönden şu şekilde bir zemin kuracağız bir tane zürafa sayesinde. Üst kısımdan alt kısma inerken ikinci zürafanın içerisinden iğnemizi geçirerek düğümümüzü atıyoruz ilk olarak. Daha sonra bir, bir sonraki sıranın içine yine düğüm atarak bir tane dediğim gibi zürafa yapıyoruz. Tabi bu motifimizin alt kısmında kalacak, yani buraya fiyonk yerleştir-, yerleştireceğimiz için aslında görünmeyecek bu kısım. O yüzden her biri de aynı olmazsa, yani yanlış yaparsanız, hata yaparsanız önemli değil. Onu tarif etmeye çalışıyorum. Şimdi örmüş olduğum zürafanın sol kısmına çıkıyorum. Ben bir hususa değinmek istiyorum. Bu motifte toplamda üç, altı, sekiz tane keloğlan olacak şekilde sekiz tane kirpik yaptım. Fakat biraz büyük geldiğinin kanaatindeyim. Çünkü bakın tepedeki kirpik, yeşil kirpik görünmüyor. O yüzden bu motifi üzerine getirmek zorundayım. Bu nedenle toplamda sekiz değil de yedi tane kirpik yapmak istiyorum buraya. Bu sayıyı da dediğim gibi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Tıpkı benim şu anda yapmış olduğum gibi toplamda sekiz tane kirpik yapıyoruz. yedi tane, özür dilerim. sekiz diyorum çünkü bir öncekini sekiz yaptım. Alışkanlık haline geldi bile şimdiden. yedinci zürafa kirpiğimi de yapıyorum. Ve düğümümü attım. İpimi hemen kesiyorum. Beyaz kısımlarda bitmiş oldu böylece. Hemen rötuşumu yapayım ben hızlıca kamera arkasında ve pembe ipe geçiş yapalım. Pembe ipimizle şimdi her bir kirpiğin içerisine birer tane küçük e, keloğlan motifi yapacağız. Şimdi soldan başlıyoruz. İlk kirpiğimizin içine düğüm atarak ipimizi sabitleyelim hemen. Bir tane küçük kirpik yapıyoruz.
Elimizle toparlıyoruz. Çeviriyorum. Eğer çevirmeden de yapabiliyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben kolay nasıl yapılıyorsa öyle tarif etmeye çalışıyorum. Şimdi örmüş olduğumuz, yapmış olduğumuz kirpikten bir tık daha büyük bir kirpik yaparak onu da içerisine alıyoruz ve düğümümüzü sıkıyoruz. Bu şekilde küçük bir keloğlan motifi oluşmaya başladı bile. Yeniden çeviriyorum. Son bir kez daha bir tık daha büyük keloğlan motifi, yani bir kirpik daha yapacağım. Bu arada keloğlan motifi, yani bu tarz kirpikler her iple olmuyor. Bazı ipten, kalitesinden demeyelim markasından ama kendi yapısından dolayı diyelim olmuyor. O yüzden ipinizi değişerek mutlaka farklı bir iple deneyebilirsiniz eğer olmuyorsa. Şimdi şöyle ilk motifimiz oldu. Hiç ara vermeden ikinci kirpiğe, ipi de kesmiyoruz bu arada geçişte. Direkt olarak ikinci kirpiğimizin içine geçiyoruz. Fazla uzun bir ip bırakmıyoruz. Fazla mesafe bırakmadan yine aynı şekilde çevirmek üzereydim yanlışlıkla bu arada. Aynı şekilde bir tane küçük kirpik örerek başlıyorum. İki tanesini öreceğiz hep birlikte, sonra hızlıca diğerlerini ben yapacağım. Çevirdim. Etrafına tekrardan bir kirpik yapayım hemen. Ve son bir kez daha çevirerek üçüncü bir kirpik daha yapacağız. İpimi de bu arada çekerek her defasında meyilliyorum ki daha düzgün olsun. Şu şekilde tutuyorum sol parmaklarımın arasında sabit ve düğümümü öyle sıkıyorum. İkinci keloğlan motifimiz de böyle ol-, olmuş oldu. Ben şimdi devam ediyorum. İşlem tekrarı olduğu için dediğim gibi diğerlerini hızlıca ben yapıyorum. Zaman kaybetmemek açısından ve son aşamada, yani fiyonk yapımında tekrardan buluşacağız. Tüm keloğlan motiflerimi bitirdim. Şimdi ipimi kesiyorum. Fiyonk yapımına geçelim yavaş yavaş. Şöyle. Yine aynı iple, hiç ipi iğneden çıkarmayacağım. Hemen fiyonk yapımına geçiyorum.
Şu şekilde bir tane ucu kesilmiş çengelli iğne kullanacağım. Firkete de kullanabilirsiniz fakat çok fazla geniş olmaması gerek bu aralık kısmının. Yani bir santimden daha az olması gerek bu mesafenin. Tabii ki biraz daha büyük fiyonk yerleştirmek isterseniz oyanıza o farklı bir şey. Ama çok fazla büyük olunca da göz yorucu olabilir. Ona dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi çengelli iğnemizin açık kısmı üst kısma denk gelecek şekilde etrafına sekiz kez doluyorum ipimi. Topluyorum hepsini bir araya. Şöyle. Bu ipi ortadan üste alıyorum. İğnemi çengelli iğnenin ortasından arka kısımdan ön tarafa alıyorum. Ve düğümümü atarak fiyonk kısmının ortasına düğüm atıyorum. Hafifçe biraz sol kısma bu düğümü atacağım. Çünkü aynısından bir tane daha tekrar atacağım yanına. Ortalayabilmek için şu şekilde. Bir tane daha hemen atıyorum. İki kez doluyorum düğümlerimi ki zaman içerisinde çözülme, bozulma oluşmasın. İyice sıktıktan sonra çengelli iğneden fiyonk motifimi çıkarıyorum. Öncelikle bu uç kısmı kesiyorum. Hafif uzun keseceğim. Yakarak bunu sabitleyeceğim. Şöyle. Daha sonra şimdi fiyonk motifimizi sabitledikten sonra yine tekrardan rötuş yapacağız. Hemen tarif ediyorum. Oyamızı alıyoruz. Yeşil kısmın içerisinden şu kısımdan iğneyi arka kısma geçiriyorum. Fiyonk yerleşti. Bu defa beyaz motifin şu kısmından tekrardan ortasından ipi öne alıyorum. Yeniden yeşil kısmın içerisinden geçiriyorum ve fiyonk motifimizin aynı zamanda da ortasından ipi geçirerek onu da tekrardan bu bir nevi buraya bağlamış oluyorum, yerleştirmiş oluyorum. Bu işlemi bir kez daha tekrarlayarak çok daha muntazam olmasını sağlıyorum. Yeniden yeşil kısmın içerisinden geçiriyorum. Şu şekilde ipi de tekrardan fiyonga geçiriyorum. Şöyle iyice sıkıyorum yerleşmesi için ve gördüğünüz gibi yerleşti. Şimdi çeviriyorum. Ben her zaman daha sağlam olmasını istediğim için oyamın şu şekilde buraya bir tane düğüm atacağım ve sonrasında ipi yakarak onu da sabitleyeceğim. Mümkün olduğunca bozulmamasını istediğim için.
Hafif uzun bırakıyorum ki yakarken yapışacak kadar bir mesafemiz, bir payımız oluşsun. Ve gördüğünüz gibi bitmiş oldu oyamız. Şöyle rötuşları da yaptıktan sonra, ütüledikten sonra kullanıma hazır hale gelecektir. Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Anlatımımı, modelimizi beğenip faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olarak ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi, beğenilerinizi videonun beğeni butonuna tıklayarak benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şu şekilde oldu oyamız. Yorumlarınız olursa, ayrıca sorularınız da olursa yazmayı ihmal etmeyin. Ben yardımcı olurum sizlere. Bugünlük bu bir oyanın daha, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeniden yepyeni bir anlatımda yeni bir oya modeliyle buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.